Bu dersimizde Şamile'deki kitapları internetten okumak. Böyle bir imkan var mı? Varsa nereden okuyacağız? Nasıl bunu yapacağız? Bu konuda sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Şu anda Şamile'nin sitesini açtım arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Evet, Şamile'de yer alan kitaplar resmi internet sitesinde bulunmaktadır. Dolayısıyla kişiler oradan bunları okuyabilir. Kitapların içeriğinde, kitap veyahut da müellif isimlerinde de bunu arayabiliriz. Şimdi bu sayfa açtığımız zaman arkadaşlar burada lil intikal üst kısımda lil mevkil kadimi udgut huna. Yani arkadaşlar şamile.vs aslında bu Şamile'nin tabi resmi sitesinin adresinin adı ama önceden buraya girdiğimiz zaman başka bir site açılıyordu. Anladığım kadarıyla Şamile resmi sitesinin dışında Şamile'deki kitaplar internete aktarılmıştı. Onun site adresi, şurada görülen adres farklıydı. Anlaştığımız kadarıyla bunlar anlaşmışlar ve artık bunu direkt Şamile'ye bağlamışlar. Dolayısıyla eskisi nerede diye hani kişi şaşırırsa, çünkü bu böyle değildi bu sayfa. Şunu tıklarsanız arkadaşlar eski Şamile sitesinin görüntüsü bu şekilde. Demek ki bu da yayında devam ediyor arkadaşlar. Eski Şamile sitesinin site adresinin başına old, yani eski anlamında old kelimesi eklemişler. Oraya giderek eski Şamile sitesi görülebilir. İşte burada indirme vesaire gibi eski site yayında devam etmektedir. Biz şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz Mektebetü Şamile diyor. Ana ekran, Aksamul Mektebe, yani bizim Şamile programında olanlar burada da var. Aksamul Şamile Mektebe, yani mektebedeki Şamile'deki kısımlar, hani hatırlarsanız orada el akide diye yani bölümler, burada da bu bölümler, bunların bak karşısında kitap adları var. Herhangi bir bölümü tıkladığımız zaman bu sefer onun içinde kitaplar yer alıyor burada gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada kitapla ilgili baksın mesela Kaimetül Kütüb, Bahsun fi Esmail Kütüb, kitap isminde aramak için diyor. Bu yazının olduğu çerçeveye, kutu içerisine arayacağımızı yazabiliriz. Eğer kitapların ihva-u vasfil kütüb, kitapların tanıtımları var. Bunu kapatmak istiyorsan bunu tıklıyorsun arkadaşlar. Burada ne oluyor? Kitap adları liste halinde gözüküyor. Hangi kitabı tıklarsan o kitap açılıyor. Tabi burada sayfa sayfa bunu devam etmek lazım. Bak burada bunu paylaşma. Burada nedir arkadaşlar? Bunu tıklayalım. Evet. Bahsun fi hâzel kitap. Dikkat ederseniz kitapta arama normal Şamile programında vardı. Buraya da eklenmiş. Bunu birisiyle paylaşmak istersek, hani kitabı haberdar etmek istersek buradan da yapabiliriz. Burada üstte de bir arkadaşlar mercek arama simgesi var. Burada el bahsun fi muhteval kitabil hali, açık olan kitap içerisinde arama var diyor. Kamilül mektebe istersek bütün Şamile'nin yani mektebine kadar mektebe Şamile içerisinde arama yapabiliriz. Buraya tıkladığımız zaman içeriklerde arayabiliriz. Esmaül Kütüp kitap isimlerinde arayabiliriz. Ondan sonra Esmaül Müellif'in müellif isimlerinde arama yapabiliriz. İşte hangisini tıklarsak buraya yazdığımız onun içerisinde arıyor. Yani El-Mektebetü'ş-Şâmile programındaki önemli özellikler buraya eklenmiş gördüğünüz gibi. Evet. Geriye gelelim. Burada arkadaşlar ana sayfa, şöyle ana sayfaya gelelim. Ana sayfada demek ki El-Mektebetü Şamile'ye girdiğimiz zaman burada Eksam-ı Mektebe'de kitap bölümleri listeleniyor. Fihrüstül Müellif'in, müelliflerin isimleri listeleniyor. Tıklayalım arkadaşlar. Müellif isimleri buraya listelendi. Bunlar da şuraya bahsun fil müellif dediğimiz zaman şuraya yazdığımızı müellifler içerisinde arıyoruz. Burada da yine güzel özellikler gelmiş arkadaşlar. Tertip bil vefayat. Yani bu benim aklıma önceden geliyordu. Buradaki müelliflerin toplu listesini almak istersek nasıl yapabiliriz diye. Bakın bu web sayfasında bunu gördük. Yani programda varsa da şu ana kadar dikkatimi çekmedi. Burada arkadaşlar bir vefat tarihine göre sıralıyor. Burada müellifin adı, kitap adedi Şamile'deki. Tabii müellifi tıklarsak onunla ilgili bilgi açılıyor. Bak, tarif, bil müellif diyor. Yani bunlar programda olan. Yani bu site arkadaşlar, yani önceden bakmıştım, yani hatırladığım kadarıyla bu kadar ayrıntılı değildi. Demek ki El-Mektebetü Şamile ile ortaklık yapınca daha da güçlü hale gelmiş gördüğümüz kadarıyla. Tertibin ebcedi harf sırasına göre müellifler sıralansın istersek bu şekilde yapabiliriz. Ondan sonra tertip bir adedil kütüp kitap adım sayısına göre. Arkadaşlar mesela Şamile'de en çok Abdurrahman el-Muallimi el-Yemani'nin kitabı varmış. 131 kitap. İbni Hüseymin, bildiğim kadarıyla bu Vehhabilerin herhalde meşhur kişisi, tam bilmiyorum. Bir tıklayalım. 107 kitabı var. Evet.
Evet, tıkladığımız zaman bunun burada arkadaşlar Şamile'deki kitapları geliyor. Tabii El-Mektebetü'ş-Şâmile programı kurduğumuz zaman internet yokken de onu arıyoruz. Tabii burada internet sitesinden El-Mektebetü Şamile'den yararlanabilmek için internet bağlantısının olması gerekiyor ama günümüzde artık herkesin internet bağlantısı genellikle var. Hani pek sorun olmuyor. Evet arkadaşlar. Er-Reisi, yani bu yerden herhangi bir yerden ana ekrana gitmek istersek Er-Reisi'ye tıklıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar altta artı var. Artı gelince bir yazı geliyor ama okuyamadım, bakayım. El mezit, daha fazla. Evet, burada arkadaşlar Şamile ile ilgili ben bunu yazdırma, Twitter demek ki Facebook sayfaları. Evet. Burada İbhas an hidme, yapılan bir hizmeti arama diyor. Bunu share istiyor. Evet. Bu arkadaşlar Messenger, bu WhatsApp simgesi, yani onu açmak demek ki. Bu Twitter, bu Facebook. Demek ki bunu tıkladığımız zaman bunun tıklayalım arkadaşlar. Tıklayalım. Evet. Bunu tıkladım. Fihristül Müellifin Mektebeti Şamile VS. Evet, bu çıktı. WhatsApp'ı tıklayınca ne çıkıyor arkadaşlar? Connected WhatsApp. Bunların muhtemelen artık WhatsApp'a bağlan diyor. Aşağıdaki metni WhatsApp'tan gönder. Bunu herhalde WhatsApp'tan gönderme imkanı veriyor. Evet. Biz yine ana ekrana gelelim arkadaşlar. Ana ekranımıza gelelim. Er-Reisi ana ekrana dönmek demek. Evet, burada Fihristül Müellifin, Havlel Meşru, bu herhalde Şamile meşhur proje falan demek. Bu El-Mektebe-i Şamile Nebzetun anil Meşru, bu program hakkında ufak bir nebze kısa bilgi diyor. Meşru'un meccani yehtevli cemi ma yahtacü talibul ilmi min kutub ve buhus fil ulum şer'iyye ve ma yeteallaku biha min ulumul aliye.
aleti fi sigatin nasiyetin kabiletin bahsi ve neshi. Evet, ilim talebelerinin diyor arama ve kopyalama yapılacağı şekilde diyor onların şer'i ilimlerde ihtiyaç duyacaklar diyor. İşte kitapları şey yapmak, İğlak biliyorsunuz kapak demek. Güzel. Tenzilül Mektebe arkadaşlar el-Mektebetü'ş-Şâmile programını bilgisayarımıza indirmek istersek indirme burada en nuska Muharrem 1443 mesela burada en son sürümü verilmiş arkadaşlar. Et-Tevduhatul Amme genel açıklamalar diyor. Eşşamiletur Reisiye ana şamile programı diyor. Et-Telkiyetül Hayye yani ne diyelim otomatik güncellemeden bahsetmiş. Yani Şamile ile ilgili burada arkadaşlar bazı açıklamalar veriyor. Evet. Tekrar geri gelelim. Yani gerçekten internet olanlar için evet, ittesil bine bizimle diyor irtibat kur. Yani bunu tıklayınca siz belki şu anda göremiyorsunuz ama evet, mail programı açılıyor. Tamam. Ana ekranda bunlar var. Evet. Kapatalım. Evet arkadaşlar, burada arama şey yine burada da var. Kitap içeriklerinde muhtevel kitap. Bahsun fi kulli kütüb, bütün kitaplarla aramaktır. Bahsun fi nitakin muhadded, belli bir alan içerisinde herhalde aramak. Yani bununla ilgili açıklamalar var. Kitap isimlerinde arama işte. Esma-i Müellif'in. Evet, güzel arkadaşlar. El mevku resmi li meşru'il mektebeti şamile, artık burası arkadaşlar. Bu adres farklı bir adresti. Bu ona dönmüş. Şamile diyor projesi için resmi sitedir. Nahv 7 milyon sayfa arkadaşlar. Bu Şamile'deki kitaplarda onu buraya aktardığına göre 7 milyon sayfa var diyor. 9 bin değil mi? 8 bin kitap var diyor. 3000'de müellif var diyor, yanlış anlamıyorsam. 3 alaf müellif diyor. Yani maktebe, tasfihul mektebe tıkladığın zaman arkadaşlar yani mektebe içerisine giriyorsun. Önce bölümler geliyor. Bölümlerden birisine tıkladığın zaman o bölümün içerisine gidiyorsun. İçerisinde kitaplar açıklamalı var. Açıklamaya kapatmak istiyorsan ihfa'u vasfil kitap tıklıyorsun. Kitap adı geliyor. Herhangi bir kitap tıkladığın zaman da buradan arkadaşlar bunu görüyorsun. Bu kitabı bir arkadaşına paylaşmak istersen işte bunu paylaşma şeyi var. Bu güzel. Burada arama var. Burada da arkadaşlar ana sayfaya dönme. Şu an nerede olduğumuzu da şuradan takip edebiliyoruz. Şu anda biz ana sayfadan Aksamül Kütüb'e girmişiz. Yani kitap bölümlerine. Oradan da mantık kısmına gitmişiz. Evet.
Şimdi tekrar bak bu burada. Bahsun fil mektebe. Yine burada aramak için de buraya koymuşlar arkadaşlar. Yani programda olduğu gibi burada da çeşitli sık kullanılan özelliklere ne yapabiliyoruz? Farklı yerden ulaşabiliyoruz. Ahirut mudaf mı herhalde arkadaşlar? Son eklenenler herhalde demek. Değil mi? Bakalım ne diyor başlığına. El-Mektebetü'ş-Şâmile bahsun mutekaddimun ve tesfehum mütevafikun ma'al cevval. Cevval bildiğim kadarıyla cep telefonu demek. Yani cep telefonuna uygun diyor herhalde sayfalar açabilirsin diyor. Kıraatun murihatun lil muhteva. Muhtevayı diyor böyle hoş bir şekilde okumak diyor. Evet. Burada arkadaşlar anladığım kadarıyla ahirül kutubül mudafeti. Yani son eklenen kitaplar. Burada görüyoruz arkadaşlar. Başka ne var bakalım. Burada hatta bunun tam ekranı yapalım arkadaşlar. Üst kısımda da ana ekran. Bak burada da arkadaşlar ne var? Kitap bölümleri, müellif fihristi listesi, evet, tenzil mektebi, ittasılını arama düğmeleri var. El reisi ana ekran demek. Burada da bunları görüyoruz arkadaşlar üst kısımda da. Evet, şu anda yani gerçekten de internet bağlantısı olanlar için yani buradan da mektebeden yararlanma imkanları var ama tabii internet bağlantısı vardır. Evet, birinci adres burası arkadaşlar. İkinci adresimiz, ona bakalım şimdi. Tabii kapanmadı mı kapanmadı mı önce kontrol edelim. Evet, kapanmamış arkadaşlar. Bu adreste kitabın içerisinde kitap ve müellif isminde de arama yapılabiliyor. Burada da arkadaşlar bahsun arama demek biliyorsunuz. Kütüp kitaplar demek, müellif, müellifler demek, aksam bölümler demek. Edhil ismel kitap, kitap ismini buraya diyor, yaz. Adedül kütüp diyor. Toplam kitap adedini burada söylemiş. 7507 diyor herhalde. Burada evet ana ekran diyor. An tatbik turas, turas uygulaması diyor. Tespit tatbik bunu diyor herhalde. Sabitlemek mi, indirmek mi bakalım ne diyor.
iPhone herhalde. Android telefonlar diyor. Evet. Bunları herhalde kurabilirsiniz demek istiyor arkadaşlar. Evet, burada kitaplar var. Kitaplar görüyorsun. Burada arkadaşlar PDF'si varsa kitabın onu tıklayarak PDF'sini bilgisayara indirebiliyorsunuz. Bir önceki resmi sayfada PDF varsa da dikkatimizi çekmedi. Evet. Müellifi tıkladığım zaman müellifler arkadaşlar listeleniyor. Müellif adı diyor 2900 2892 diyor. Kitaplar tıkladığım zaman kitap adları var. Evet. Aksam tıkladı bölümler var. El Akide 678, şeyde 750 falandır. Demek ki bu biraz daha az buradaki. Evet. Bunun da arkadaşlar mantığı aşağı yukarı az önceki anlattığımıza benzer. Bence biz az öncekine gidelim. O daha güzel resmi site. O bizim için yeterlidir. Şimdi burada tabii ki Şamile'de arkadaşlar Şamile'de Arapça kitaplar var. Gerçi İngilizce, Türkçe kitaplar da eklesen ekleyebiliyorsun. Ama daha doğrusu eskisini ekleyebiliyorduk. Orada Türkçe karakterlerde sorun çıkıyordu. Tabii yenisini artık kullanıcıların kitap ekleme imkanı vermedikleri için kitap bunu ekleyemeyiz. Dolayısıyla zaten Şamile'yi kullananların Arapça bilmesi gerekiyor ama kişinin Arapçası az olabilir. Daha doğrusu bu tarayıcılarda olan bir özelliği kullanarak internetten kitapları Türkçe veya başka dile çevirmek arkadaşlar. Bunu yapabiliriz. Bu tabii tarayıcıların işte Chrome gibi biliyorsunuz, Mozilla gibi, ne bileyim Internet Explorer gibi, Microsoft'un şimdi Microsoft Edge diye başka bir tarayıcısı var, yeni tarayıcısı. Bu tarayıcılarda biliyorsunuz internet sayfalarını Türkçe veya başka bir dilden başka bir dile çevirmek mümkün oluyor. İşte bu özelliği kullanarak biraz Arapçası zayıf olan kişiler en azından ilk etapta ekranda açık olan sayfayı ne yapabilir? Kendi diline çevirerek biraz daha iyi anlamaya çalışabilir veyahut da bu özellik nedir? Çeviri yapmak isteyen kişiler bir kitabı Şamile programı sende var buldun ama anlayamadım, soracağın kimse yok. Bu sefer onun internet adresinden o kitap açıp çevirtirirsen bazen arkadaşlar bu Google çeviri vesaire var, mutlaka internette bilgisayarla ilginiz varsa bunları duymuş olmanız gerekir.
Bunlar çevrildiği zaman tabii %100 her zaman bazen çok güzel çeviri yapıyor, bazen sıkıntılı oluyor. Tabii onlara dayanarak anlamak ama en azından ilk etapta zarureti savacak kadar kişinin işini görüyor. Hatta bu mesajlaşma programlarında falan biliyorsunuz. Dilden dile otomatik çeviri yapma da olabiliyor. Yani siz diyelim ki bir Arap'la bir İngilizle arkadaş oldunuz ve yazışıyorsunuz. Tabii İngilizceniz, Arapçanız iyi değil. Dolayısıyla siz Türkçe yazıyorsunuz. Yazdığınızı program İngilizce, Arapça hangi dili seçerseniz oraya çeviriyor. Bu tür özellikler var. Şimdi şu anda ekranda olan Google Chrome arkadaşlar. Tarayıcı şu anda açtığımız. Tabii Şamile'nin Türkçe versiyonu menü olarak yoktur. Kitapların bir kısmı, Arapça kitapların bir kısmı Şamile'de. Çünkü şu menüleri bile anlayabilirsiniz. Anlamakta kişi zorluk çekebilir. Çeviri olsa da bunların çevirileri Şamile'ye eklenmemektedir. Dolayısıyla arkadaşlar, şimdi Türkçe kitapları program eklemek eskisinde mümkündü, şu anda değil dedik. Tabii eski Şamilenizi silmediyseniz oraya Türkçe kitapları ekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Chrome'da diyelim ki bu ana sayfanın ne olduğunu anlamadık arkadaşlar. Farenin sağını tıklıyoruz. Bakın. Evet. Burada tabii ben bu Chrome'un şu anda Türkçe versiyonu kullandığım için otomatik bu çıktı. Bunu diyor Türkçe diline çevir. Hatta internet tarayıcıda bazen sürekli bunu çevireyim mi diye sorular falan oluyor. Yani o da çevirsek yapar. Çevir dedim arkadaşlar. Şu anda bakın Arapçaya algılanıp Türkçe'ye çevirdi. Google Translate çeviri bunu kullanıyor. Burada arkadaşlar başka dille çevir seçeneğini tıklayarak siz bunu Türkçe değil de başka bir dille çevirtebilirsiniz. Bakın şu anda Şamile'yi bakın.
Artık Arapçayı fazla bilmeyen ve hiç bilmiyor, iyi bilmeyen de artık anlayabilir. Bak eski siteye gitmek için buraya tıklayın. Tam birebir çevirdi arkadaşlar. Kapsamlı kitaplık. El-Mektebetü'ş-Şamile artık böyle çeviriyor. Mektebe biliyorsunuz kitap, kütüphane veya kitaplık demek. Şamile de şamil, kapsamlı demek. Bakın yaklaşık 7 milyon sayfa var diyor. 8 bin kitap, 3 bin yazar var. Kütüphaneye göz atın yani mektebe. Kütüphanede arayın. En son eklenmiş diyor. Bakın. Burada gördüğünüz gibi bakın. Mesela bölümleri çevirdi. İşte El Akide'ye doktrin dedi arkadaşlar. Farklı dinler, yorum, tefsire yorum dedi. İşte Kur'an ilimleri ve tefsir esasları. Tecvid ve okumalar, tecvid herhalde. İşte bu yılın kitapları diyor. Evet. Hastalıklar ve modern sorunlar. Hadis bilimi, usulü fıkıh, hukuk ve hukuk bilimleri. Yani bir kısmı tam tutuyor, bir kısmı tutmuyor arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bir kitabı açalım. Mesela biz hukuka gidelim, usulü fıkha gidelim arkadaşlar. Bakın. Şu anda hemen sayfayı görüyorsunuz. Çeviri açtık ya bakın hemen çevirdi. Hemen bir kitabı açalım. Bakın. İmam Şafii'nin Halde Risalesini mi açtık yanlış görmüyorsam. Bakın kitabı. Evet, geldikçe arkadaşlar çeviriyor. Chrome'da bu şekilde. Yani en azından Arapçası iyi olmayanlar için. Bu Microsoft Edge'de de arkadaşlar bu Windows programı yapan Microsoft'un onda da benzer bir şekilde bunu çevirme imkanı var. Şu üstte arkadaşlar şurada bu sayfayı çevir var. Oraya tıkladığımız zaman orada da çeviri ekranı çıkmaktadır. Evet. Demek ki bu dersimizde Microsoft Edge'yi de bir açalım arkadaşlar. Orada da görelim. Ondan sonra bu dersimizi, bu başlığımızı bitirelim. Şimdi bu sanıyorum siz şu anda Microsoft Edge'yi göremiyorsunuz. Benim bir onu paylaşayım. Evet, şu anda Microsoft Edge'de arkadaşlar şey yaptım.
El-Mektebetü Şamile'nin internet sitesini açtım. Gördüğünüz gibi. Burada sağ tıklayalım. Sağ tıkladığımız zaman burada da arkadaşlar bakın Türkçe diline çevir var. Yani demek ki bu programlarda, tarayıcılarda özellikle ben çevirdim arkadaşlar. Ve şu anda bunu Türkçe'ye çevirdi. Türkçe'ye çevirdi arkadaşlar. Bak mesela bu inançlar dedi. Biraz daha iyi çevirdim. Sonra doktrin demişti, değil mi? El akide inançlar dedi. Bakın. Şu üstte çevriliyor diyor. Evet. Çeviri seçeneklerini falan şuraya tıklayalım arkadaşlar. Şu dile çevir diye geliyor. Arapça dilindeki sayfaları her zaman çevir dersen, yani herhangi bir tarayıcı Arapçaya girdiğin zaman buraya gelirsin. Orijinalini görmek istersen arkadaşlar, burada orijinalini gösteriyorsun. Sana eski esas halini gösteriyor. Bu aynı özellik Chrome'da da vardı arkadaşlar. Chrome'da da benzer özellik vardı. Evet, bu dersimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.